Siyahlar atını 1, 2 yan şeklinde C6 karesine getiriyor. Hem atını oyuna girmiş oldu. İkinci bilgiye, ikinci adımdaki uygulaması gereken bilgiyi uyguladı. Hem de piyonunu koruma altına aldı. Beyazlar ne yapacak? Bilgiyi uygulamaya devam edecek. Bilgi ne diyor? Atları ve filleri etkili noktalardan oyuna gir. Zaman kaybetme. Zaman kaybı nasıl olur? Oyuna girdiğin bir atla veya fille birden fazla oynamayacaksın. Oyuna girmemiş olana fırsat tanıyacaksın. Dolayısıyla atımız oyuna girmemiş. Bakın ben böyle taşlara uykucu taşlar diyorum. Bu uykucu taşlarımızı uyandıracağız. Atımızı alacağız. 1, 2. Bu tarafa mı gidelim arkadaşlar? Kenara mı gidelim? Yoksa orta bölgeye mi gidelim? Çoğunuz doğru tahmin etti tabii ki de. Orta bölgeye yakın duracak atlarımız. At oyuna girdi. Siyahlar da atını orta bölgeye yakın bir şekilde oyuna girsin. 1, 2 yan şeklinde atını oyuna girdi. Şimdi ikinci adım ne diyordu? Atları, filleri oyuna gir. Filimizi oyuna gireceğiz. Filimizi alıyoruz. Çapraz boyunca götürüyoruz. Ve çalışkan olabileceği bir karede bırakıyoruz. Burası ideal bir nokta. B5 karesi. O yüzden siyahlar gelişim yapmak istiyor ve filini oyuna girmemiş uykucu filini oyuna giriyor. Benzer bir hamleyle filini çapraz boyunca götürüyor ve B4 karesinde bırakıyor. Şimdi sıra beyazlarda. Beyazlar ikinci adım gereğince uykucu C1 filini oyuna girmesi gerekiyor. Siyahlar da aynı şekilde uykucu C8 filini oyuna girmesi gerekiyor. Tabii ki filin şu an çaprazı kapalı. İki çaprazı da kapalı. Merkez piyonlarından ikinci merkez piyonunu ilerletip filin önünü açmalı oyuna girebilmek, gelişim yapabilmek adına. Fakat burada size sıradaki adımdan bahsetmek istiyorum.